Salam alaikum.
Aleyküm selam.
B iki atlıyor.
Öldü A bir tane.
Atladı kanka. Arkan geliyor. Arkan geliyor. Öne
Öldü orta. Öldü üç.
One, two, cha cha cha. One, two, cha cha cha.
B iki.
Dinkli. H S L öldü.
Dri.
Nasıl vurdu nasıl?
Oy. Bıraksan kanka. Puh. Oynadı. Vur bari. H S L dink dink. Gel yardım et bana. Dinkli dinkli. Öldü. O da dinkli. Ortadaki de dinkli.
Tamam. Patla rampa patla gel.
Gel kanka. O S P'yi alacağım. Bekle de C dördümüz yok. Ona göre oyna. Ha almış tamam gel. Gel kutu at beni. Kutu at beni. Kutu at beni. Bekle. Oyna benimle şimdi. Oyna oyna. Oyna kanka. üç.
Lan vur ortada. Plant'tekini vur.
Oyna dört.
Gir gir C dört.
Gel gel gel.
Rampa geldi galiba rampa.
Dur duyamadım ki sesi.
Rampa geldi lan. Rampa geldi.
Emin misin?
La öyle duydum.
Tamam inşallah oradır.
Orada orada.
beş hadi bakalım.
Bravo bravo.
Eyvallah kanka.
Bravo.
Yayındayım bu arada. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, Fastcup'ta sizlerleyim.
Ya bu maçı alırsa normalde troll hesap var ya, Smurf.
Troll falan da varmış. Takımıza bakalım neler olacak. E, umarım keyifli izlersiniz.
İki ay önce ben de ligde birinci olmuş.
Bir sus kapa çeneni be.
Yok, üçüncü olmuştum.
Ne trollcü müsün? Hepinize iyi seyirler diliyorum. Umarım keyifli, bol E S'li, güzel roundlarla dolu. Sattı bu arada bu. Şu yeşilli.
Hasta değiliz kanka.
Ee, bir video olur. Konuşamadım, cümlemi bitiremedim.
Öyle mi diyor?
O da sattı oyunu.
Atarım hesabı istiyorsan. Ballı çörek yaz. Linkin sonuna ballı çörek gir.
<laughs> Başkalarının hesabını söyleme bana.
Yoktan arkadaş istersen ihtimal.
Bir otuz beş var kanka. At maçtan sonra istek at bana.
Kuruyor şuradan.
Ortada orta orta orta.
Kanka aptal gibi flash atıp beni kör ediyor. Drop atsana bir tane, var mı?
Attım famas, alın onu. Famas var yani.
Eyvallah.
Rica ederim dostum, ne demek.
A'ya boş kanka. B'ye dikkat et.
Şurada ortada orada. Bu o adam temiz mi ya? Amına koydum ya.
Umarım ghostlamıyorsunuzdur ya. Bu direkt beyaz oraya bakarak çıktım bak.
C dört B.
Diğer nerede var mı infosu?
C dört drop kanka. Infosu yok.
Tamam. Öyle.
Tam last Tetris kanka.
Sana bir tane.
Silah mı istiyorsunuz bekle.
Sana tek.
Başka var mı isteyen? Sen de mi istiyorsun Rush?
Tamam.
Yok kuzum, ne moral bozması. Sıkıntı yok. Aleykümselam Ahmetciğim, hoş geldin.
A öldü.
Bir canı var site'da.
Or
Orta yakın var, dikkat et. Gel.
Lan panjur lan panjur. Orta mı?
Gel. Ulan var attım bombaya bak. Neyse bu adam beni... Kalk kanka. Flash'iniz var mı? Flash'le çıkayım ben buraya.
İki öldü bir.
Geldi geldi. Helal. Girin siz de.
İki tane A var. İki A var.
B'ye dön, dön, B'ye dön, B. B'ye dön sen.
Üçü, üçü daha, üçü daha, üçü daha kanka.
Tamam B'ye dön B.
B boş.
Kanka bak panjurun kutusuna bekle, onlar geldikçe düşüyor.
Tamam kanka.
B var ya, B boş dedim ben.
Emin misin?
B iki de.
Öl Yakın var herhalde ortaya, dikkat et.
B iki ya, B iki çıktı. Yavrum B iki de kanka. B iki açılıyor.
Öldü A bir tane.
Atladı kanka. Arkan geliyor, arkan geliyor. Öne
Öldü orta. Öldü üç. Helal.
Nice kanka, bravo. Atsana bir tane.
Neredesin? Hanginiz istiyor? Ah.
Sen nerede oturuyorsun Kadir? Atsana kanka Ege. Öleceğiz at.
Rampa yakın. Ay öldü.
U S B'ye bak ananı.
C T'deyim.
A K öyle attı yine.
Ya bu aptal ya.
Bir dakika kanka.
Ev altında canı yok. Ev bir tane. Aa ev. Low H P. Ev var bir tane. Evin canı hiç yok.
Diğeri nerede? Var mı? Ev mi o da?
Onun infosu yok. Yok yok, infosu yok onun.
Belli değil.
Orta rampa diyor bak.
Tamam. Kesin değil mi kanka?
Öyle yazdık kanka.
En son midde.
Adam A'da o zaman büyük ihtimal. C dört de orada sanıyor. C dördü görmediler herhalde. Eyvallah Kadir'cim, teşekkür ederim dostum benim. Eksik olma. Allah razı olsun.
Yani dikkat et etrafa.
Von. Eyvallah Ali'cim, sağ olasın. İsteyen var mı atayım? Ya, takım geldi mi oynanıyor, anladın mı? İyi kötü yani. İletişim. İlk başta kötü başladı, sonra bir silkelendi takım. Kendine geldi. Model yüklesen iyice kötü olur.
Aa, rampa açık.
Oy çok kötü. Ay orada ne yaptık lan? Takıldık makıldık, bir şeyler yaşadık. O şey tutuyordu bak, A'da hep pusu, pusuyor. Nerede?
B'de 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 B'de. Kanka B'de.
Tamam.
B'nin neresinde kanka?
B iki
B iki.
Söyle.
B iki B iki. B iki.
Önümde önümde körüm lan, kesecektim dur.
Kanka önünde U G P.
Keseceğim keseceğim. Dur dur. Dur dur dur. Ay vurdu beni.
Ulan bıçak sesini ayık. Bıçak sesini duydu ya.
Söyleseydin atmazdım flash.
Yo yo güzel. Vallahi ne yapsam Fepsel. Anne giriyorum bari söyle de kamerayı kapatayım ya. Burada ev şey mi yapacaksın? Yo dur artık, neye çıkıyor?
Vallahi ne yapsam F P S artar. Bir tane video var, onu bir yap istersen C S. Benim Valorant'ta F P S videom var, onu yap. Evet, güzel bir maçtı. yirmi sekiz kill aldık. Ee, şöyle bir kamerada kendimizi verelim. Umarım etkili, güzel bir oyun olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Oğlum bu arada Twitch'te de canlı yayınlar yapacağım. Onu da belirteyim bari kapatmadan. Şu anda canlı yayındayım. Ee, sürekli konuşamadım kameraya karşı. O yüzden affola sizlerden. E, videoya güzel bir like, e, güzel bir yorum alırsam fastcup videolarına hız kesmeden devam edeceğim. Umarım keyif almışsınızdır videodayken, benimleyken. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Yayınlarımı da bekliyorum. Twitch linkini falan açıklamadan bırakırım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Şöyle bir videoyu